Evet arkadaşlar, ben Hakan Usta. Bir Baymak Duotec kombimizin F beş arızasını gidermeye geldik. Kombimizin birkaç sebebinden dolayı, fandan dolayı gibi arızalar neden olabiliyor. Ama biz arızayı buradaki parçanın oksitlendiğinden, ısı switch'inin arızalandığı ve bu parçanın yenileneceğini söyleyeceğim. Şimdi bu parçanın yenisini taktık. Bakın. Takıyorum. Taktım. Cihazımızın arızası giderildi. Şimdi Baymak Duotec kombinin sol bloğunun yenilenmesi gerekiyor. Yenileyeceğiz. Arızamız giderilmiştir. Müşterimize hayırlı olsun. Bir de kombi bakımını gerçekleştireceğiz. Kombimizin genleşme tankının havasını tamamlayacağız. Yanma brülörün olduğu yerin içini temizleyeceğiz. Plaka şanjörümüzü temizleyeceğiz. Kombimizin bakımı bitmiş olacak. Ana baştan temelde kombimizin filtresini temizleyeceğiz. Şimdiden herkese hayırlı işler, hayırlı cumalar diliyorum. Bugün cuma.